Arkadaşlar ikinci bir ajan denemesi yapacağız. Kalsiyum, potasyum. Hemen çökme oldu zaten gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, çökme olmuş. Ajanı boşaltıyoruz arkadaşlar. Ajan çözüyor mu çözmüyor mu diye hemen bakacağız. Arkadaşlar herhangi bir çözme işlemi olmuyor. Zaten az çok şeyde görüyorsunuz. Kavanoz testinde. Şimdi hemen bunun yanında hemen direkt agri olan ürünümüz, ajan olan ürünümüzün çalışmasını yapacağız. Önceki arkadaşlar. İkincisi kalsiyum. Kalsiyum boşalttık arkadaşlar. Ardından potasyum %25 yazıyor. Bakın arkadaşlar. Hemen çökme oldu. Bunun üzerine agri karışım ajanımızı boşaltıyoruz. Zaten ilaç çalışmaya başladı arkadaşlar. Ama karışıyorum bunu. Zaten ilacın çalışıp çalışmadığını birazdan göreceğiz birkaç saniye içinde. Ekolojik tarım olarak herhangi bir çökmenin olmadığını, ajanın çalıştığını burada ispatladık. Yani her ajan üzerinde yazan ürün ajan değildir. Bakın arkadaşlar, herhangi bir çökme yok, homojen bir şekilde durmuş. Tamamdır.